Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'la birlikte rastgele karakter challenge yapacağız. Şimdi savaşçılara giriyoruz. Burada B, Piper ve M R P ile başlayan sıra, yani B'den başlarsa bir, iki, üç diye gidiyor Piper ve M R P. Yani soldan yapalım dedik. Sağdan olsa fark etmezdi. Biz soldan dedik. Tabi bu ilk üçünü öğrendi artık demez. Ben de aynısını ona diyeceğim. Benim bu arada ee, burada sıralamayı görüyorsunuz. Ama ona demeyeceğim şu an beni duyduğu için. Evet. Yazdın mı? Evet, yirmi dört demiş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ya senin diyeceğin karaktere ya. Bura nasıl bir map? Oha, bu ne lan? He, çok değişik bir harita. Burayı hatırladım, tamam. Şimdi ben diyorum. Ee, sen de bir on al ya. on. Penny mi? Fena değil yani bence buraya. İyi bakalım, hazır verelim de çok saçma olacak gibi gitmeye geldi benim. Oğlum bu çok değişik bir challenge oldu ya. Aha, vursana. Oy, rahatlama challenge. Bu map'in adı değişikti. Öldün. Yok, bu map'in adı değişikti, bir de şey de değişikti. Mesela çalı olan yerlerde duvar vardı. Öyle bir şey yok. Şu an kulağımdan şey dedi de challenge dedi. Yok. Bu videonun konusu hayır kardeşim. Oha. Oğlum ya, benim niye yıldız gücüm yok? Bu bir yıldır bul benim sekiz level. Bunu basmalıyım ben ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maça geçeceğiz. Ama ondan önce yine bir challenge söylüyor mu? Yazıyor mu? Ne yapıyor? Zor olmamalı. otuz dedi. üç, altı dur lan. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Search. Ee, ben ne diyeyim? Ne diyeyim? Ben de sekiz diyeyim hadi.
sekizde ne var? Nita mı var? Arkadaşlar bu arada Nita yani beterin beter oynuyor da neyse. <laughs> Hadi hazır ver. Hadi hadi. Aldık aldık. Ya şunun bir yıldız gücü çıkmadı ya. Bir selamun aleyküm diye neyse giriş yapmayalım. Oğlum bu map karanlıktı lan. Şimdi aklıma geldi benim. Aa. Aa. <laughs> Ne yapıyor? Aa tuttu lan. Bastır diyecektim de. Aa ben onu alırım ha bu arada. Gitme gitme lan, niye gidiyorsun? Satıyor ya. <laughs> Satıyor arkadaşlar bu arada. Oğlum o Shelly'nin ultisi var bir de ya. Git öl bari. Aha gel gel gel. Lan gel. Ya Yusuf bakacağın yere. Helal. Hadi lan ayı. Ayı mal mısın? Aa helal. Evet. Ayı var ya, görmemişti onu. Helal olsun ayı. Helal olsun ayı. Helal be. Oğlum bu ikili fena değil ha. Aa başta savaştığımız insanlar. Hop hop hop. Ona bir kere sıksan ölüyor. Adamsın be. Adamsın. Ya ne taşıyacaksın, ben taşıdım. Taşıdım diyor da yani. Yani ben taşıdım. Yani. Evet arkadaşlar, diğer bölümdeyiz. Bakalım ne yazdı. otuz beş. otuz beşte üç, altı, dokuz. Harbi geriden mi sayalım ki? Neyse. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Ne? yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç. Ya. Bo var. Neyse. Daha demin bir fail bölüm vardı da. Onda da bo vardı. Tamam. Şimdi ben söyleyeyim. Ee, otuz. Evet. Nani. Nani. Gel bakalım.
Dal dal alırız. Oha, tek attın. Bu arada hareketli emojiler var. Onlar da yine eklendi. Gel gel. Lan gel, ne tek atacaksın? Hayır ya, bit almış adam. Oha, yalan yanlış adamı öldürdüm. Bir daha öldürdüm. Şuraya bir ulti. Aa, şurada şurada. <laughs> O da burada bir yerde mi? Aşağıda. Dal oğlum. Tamam tamam. Bak şimdi geri çıktım ben. Geri çıktım ben. Şimdi sen sen de onlar hadi. Ya ben senin atacağın helal lan. Lan gelemiyorum. Ölüyorum. Yok, ölmüyormuşum. Tamam. Orada Edgar var. Edgar var orada. Oğlum alırsın gerçi lan. Hop. <laughs> Böyle alırlar. Evet arkadaşlar, bu videoda da challenge'lı bir içerik yapmaya çalıştık. Ee, yani başarabildiysek eğer, ilk defa deniyoruz sayılır böyle challenge'lı şeyleri. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız beğenip de destek olabilirsiniz böyle videolara. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.